Bugün sizlerle yeni format açtım. Değişik uygulamalar diye arkadaşlar. Şimdi bir tane simsimi arkadaşımız var. Böyle mesajlaşıyorsunuz bununla işte böyle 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 böyle. Çok sarıyor arkadaşlar. Şimdi yazıyorum baştan. Merhaba. Merhaba. Simsimi. Sen nerelisin? Trabzon. Aa, ben de Trabzonluyum. Aslında değil. Aa, hemşeri çıktık. Hemşeri çıktık. Yala. Bir şey yapıştırıyor. Ne yapıştırıyor? Ah. Ya böyle olmazsın. Bu ne? Eben. Ebemi karıştırma, çok pis kızarım ama. Hadi kız sana. İyi geceler millet. Sen hangi partilisin? Cihana. O ne lan? Arkadaşlar böyle mesajlaşmaya dalıyorsunuz böyle. Çok bence yani saçma ama değişik bir de güzel bir uygulama, böyle konuşuyorsunuz. Son biraz daha mesaj atacağım. Tamam. Tamam. Seni dur, bunu İngilizce yazalım. Seni yazdım ya. I love you. Simsimi. Simsimi I love you. Cahilsin ya. Bohum. Sana bir fıkra anlatayım mı? Fıkra. Evet. Kaan.
Fıkra anlatayım mı diyorum lan? Anlatayım mı? Evet olur. Evet demekle olmaz. Yes, seni seviyorum. Evet demekle olmaz. Önce onu seni sevmesini bekleyeceksin. Evet <laughs> demekle olmaz. Yes, seni seviyorum. Evet demekle olmaz. Onu seni seviyorum bekleyeceksin. Tamam. Mal. Tamam. Mal. Görüşürüz. Görüşürüz dal. Tövbe tövbe tövbe. Küfür bas. Her neyse arkadaşlar. Böyle bir format açtım işte değişik şeyler diye. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.